Sayın Hasan Ören konuşacak önerge üzerine. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 51. madde üzerinde verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlarım, kamu ihale yasası artık konuşulacak bir tarafı kalmamıştır. Eğer bir kamu ihale yasası üzerinde bu kadar değişiklik yapılabiliyor ise, gerçekten size açılan telefonların sonucunda, size açanların menfaatleri doğrultusunda sadece 2013 yılı içerisinde 5 defa düzenleme yapıyor iseniz bu bürokratların suçu olamaz. Bu ancak Adalet ve Kalkınma Partisi'ne gelen taleplerin karşılanmasıyla ilgili bürokratları sıkıştırma olur. İki konu üzerinde Türkiye'nin geldiği nokta belli. Kamu ihale kanunuyla ilgili değişiklikler, bunun ötesinde imar değişikliklerini yapabilmek için TOKİ'ler ve bugün geldiğimiz süreye baktığımızda bütün her şey çıplaklığıyla ortaya serilmektedir. Değerli arkadaşlarım, şimdi İstanbul'da başlayan, İzmir'e kadar gelen imar yolsuzluklarıyla ilgili, tabii yukarıda birileri yapar ise aşağıdaki kalfaların, çırakların anlamaması mümkün mü? Bunu başbakan yapar ise, TOKİ yapar ise başlar küçük belediyelerde yapma. Yani Manisa'nın Turgutlu Belediyesi 150 bin nüfuslu bir belediye. O da başlamış bu işlere. Yukarıdakiler kazanır da ben gerekli olan zekaya sahip değil miyim? Ben niye yapmayayım der. Turgutlu'nun en güzel yerindeki 20 dönüm, 27 dönümlük araziyi abisinin kayınvalidesinin üzerine alır. Aldığı para 600 bin liralık bir rakam. Aradan bir süre geçer, şehir meclisinde kavgalı toplantılar sonucunda imar planı değişikliği yapılır. Tabii şehir meclisi üyelerinin böyle bir akrabalık bağı olduğunu bilmesi mümkün değil. Bu yer 600 bin liraya alınır. Emsalleri 3 kat iken 6 kata çıkarılır. İçerisindeki yeşil alanlar temizlenir.
Ve yer sonucunda müteahhite %39'la verilir. Yani oraya 100 konut yapılacağına 210 konut yapılma imkanı sağlanır. Peki bu kayınvalide, şanslı kayınvalide, ballı kayınvalide 1080 lira gibi bir emekli maaşıyla geçinen kayınvalidemiz 600 bin lira yatırır, karşılığında müteahhitten 250 ile 400 bin lira olan 44 dairenin sahibi olur. Yani 600 bin lira yatıran 70 yaşındaki İstanbul'da ikamet eden, buradaki imar değişikliğiyle 600 bin lirası bir anda 14 trilyona çıkar. Siz yukarıda yaparsınız. Aşağıda AKP'li belediyeler boş mu durur? Onlar da kayınvalidelerin üzerinde 600 bin lira yatırıp 13-14 trilyon kazanmanın yollarını bulurlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 14 trilyon para kazanmanız için kaç yıl milletvekilliği yapmanız lazım? Ben kafadan hesapladım. 110 yıl milletvekilliği yapmanız lazım. 110 yıl milletvekilliği yapsanız 14-15 trilyon paraya sahip olamıyorsunuz. Ben kendisine sorduğumda şöyle bir yanıt verdi. Canım kayınvalidenin, abimin kayınvalidesinin ticaret yapma hakkı yok mu? 70 yaşında bundan evvel böyle ticaretleri nerede yapmış? İmarları değiştirilen arsaları nerede almış da bunu burada yapıyor? Ve en sonunda tabii gemi batmaya başladığında bilgi çok gelir arkadaşlar. Düne kadar geminin battığına kimse inanmıyordu. Ama şimdi gemi batmaya başlayınca oluk oluk bilgiler gelmeye başladı. Siz eğer Urla'da bunu yapar iseniz hiç merak etmeyin. O şifreyi Turgutlu'nun belediye başkanı çözer. 600 bin lira abisinin kayınvalidesine yeri alır. 13 trilyon parayı da cukka yapar.
Teşekkür ederim.